Evet, Ardasan'da güneş doğuşu. Işık çok güzel. Kargıca koyun, Kaparası koyundayız. Kargıca'ya geçtik. Biz de balık avındayız. Evet, avcılarımız. <laughs> İnşallah güzel bir akya yakalamak umuduyla balığa çıkıyoruz.
İnşallah. Senelerdir onun hayalini kuruyorum.
Evet, senelerdir kurulan hayal. Bakalım bugün gerçek olacak mı?
İnşallah olacak.
Evet, bu sabahki güzel manzaradan sonra akyamızı da aldık. Akyamızı çekiyoruz. Mücadele çetin geçiyor. Avcılarımız mutlu bir şekilde akyayla mücadele ediyorlar. Şöyle bir görüntü de yapalım. <laughs> Evet. <laughs> İyi basıyor.
Hakikaten 70 kilo gelecek. <laughs>
Yok, o kadar büyük değil. 10 kilolar civarı. Yavaş yavaş sar. Acele etme. Balık artık gözükmeye başladı. Aşağıda dönüyor. Yorulmuş belli.
Sadece o yorulmamış belki.
Evet, az kaldı. Bir 6-7 metre sonra takım geliyor. Güzel gözüküyor.
Arkaya atayım.
Evet, arkaya atalım. Hızlı bir şekilde. Boşluk olmasın. Öbür tarafta burada.
Aha.
Döne döne geliyor.
Evet. <laughs> Of, çok güzel hayvan ya.
Utanmasak buradan alacağız.
Evet, çok yakınlaştı burada.
Teknenin altında. Dur, kendi kendine çıksın. Bana doğru gelsin. Evet. İşte bu.
Vay be.
İşte bu. Şuradan tutabilirsin. Aynı şekilde.
Ey maşallah.
Evet, olay bu. Olayımız bu.
<laughs> Çok yakın tuttu.
<laughs>
Vay be.
Tebrikler.
Güzelliğe bak. Teşekkür ederiz.
10 kilo civarı.
Sayenizde.
10 kilonun belki biraz üzerinde.
Çok güzel ya.
Evet.
Tutacağım mı?
Yok.
Bir tut ya.
Tutamam ki. Yok yok.
Peki sen bilirsin.
Ne hissediyoruz?
Mükemmel. Vallahi senelerdir şunu hayalini kuruyorduk.
Senelerdir. Evet.
Bugüne nasipmiş.
O gün bugünmüş.
O gün bugünmüş, aynen öyle.
Evet.
Çok güzel ya.
Mükemmel ya. Şunun güzelliğine baksana.
Evet.
Kıpırdamıyor ama hiç.
Tuttuğumuz yer artı bu kadar da yorduk.
Ha.
Yoksa yere bıraksak kımıldar.
<laughs>
Tebrikler arkadaşlar.
Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Teşekkür ederim.